Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Geçiş farklı olabilir. Sesim gitti çünkü. Arkadaşlar bugün buglar yapıyoruz. Ee, İrem'le çekmiştim.
Ver, ver, ver öksür geçer.
Ay.
Öhö öhö.
He. Şimdi öhö. Hmm.
Ay. Tamam.
Ee, İrem'le çekmiştim ama İrem'le o güncellemedeki bugları göstermiştim. Bu güncellemede de farklı buglar var.
Evet. Allah yerim.
E sen kaç tane bug biliyorsun? Söyle bakalım.
Ee, e, şey e, e, e,
Bir.
hatırladıklarımı söylerim işte.
Yani şu an aklında bildiğin var mı?
Var bir tane.
Tamam.
Aklımda bir tane var şu an ama birkaç tane daha var. Bir yer.
Tamam. Onda sürpriz olsun arkadaşlar Eliz'in aklındakiler. Ee, şimdi ilk benim bug'ımı gösterelim.
İlk senden başlayalım, evet. Ay, ay
Eliz ama bir tane zırh gerekiyor. O sen o zırh var yok olabilir sende. Ben kendim gösteririm. Umarım vardır sende o zırh.
ben, ben karakteri değiştirdim. Patenle bir duramadım valla.
Hı. Bu zırh var mı?
Yok.
Tamam, ben göstereyim. Arkadaşlar şimdi şu dans nerede? Hı. Dans ediyorum. Sonra yukarı uçuyorum. Ve bakın etrafıma. Bak Eliz.
Aa, yukarı uçunca dansı durdurdum ve böyle dansın ışıkları kaldı.
Yok. Dansı durdurunca gidiyor.
Evet.
Dans şu an duruk değil.
Tamam.
Durdurdum.
Ee, sıra bende.
E sana bir şey daha göstereceğim. Hani bu dans var ya, bunun da etrafından şeyler çıkıyor. Bak.
Hangi dans?
Çıkan bu. Bu. Bir dakika. Ha.
Bende o dans yok galiba. Neyse, e, sıra benimkinde.
Tamam.
Kıyafetini değiştirdim.
Ben böyle kalacağım.
Tamam. E, şey, ben bu baktan pek emin değilim. E, Videoya da denemek, deneyip öğrenmek için koydum.
Tamam.
Şimdi renk kıyafet yerine gir.
Tamam. Girdim.
Sonra ee, galiba şöyle bir şeydi. Böyle ten renklerinden rastgele rastgele bir sürü şeye tıkla böyle böyle rastgele.
Tamam, tıklıyorum.
Ee, sonra e, en son tıkladığın ten renginde dur. Böyle ben durdum şu an. Bu çıktı. Dur. Ben en rastgele yaptım. Neyse.
Tamam. Ee, bir dakika biraz daha yapayım.
Şimdi
Hı, evet.
istediğin kadar yeter.
Ben güzelde durdum bilerek.
Ee, sonra sonra e, yüzlerde de aynısını yap.
Evet Eliz.
Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle.
Aa,
Ee, renk önemli olan hepsini dokun, hepsine dokunmak. Hepsini olmasa da bir yarısına falan dokun. Böyle hepsine neredeyse hepsine dokun. Böyle böyle böyle.
en sonuncu paralılara kadar mı dokunayım?
Evet. Renk en sonuncu barındırında hepsine bilerek dokunma.
Tamam.
Tamam, ben, ben de bu kaldı. Sonra hmm, buralara gerek yok. Şuradan, buradan
Tamam. Hı, tamam.
böyle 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 tıkla. Bunu ama çıkart. Buna gerek yok galiba. Hmm, pozlar, pozları bu yap. Bu normal olanı yap.
Pozlar nerede?
Ben bundan zaten pek emin değilim.
Ha.
Pozları bu yap normal.
Yaptım.
Ay inşallah olur ya. Saçlardan da aynısını yap. Böyle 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 böyle.
Aa!
Sonra e, kel ol.
Eliz bekle bekle.
En sonunda kel ol.
Eliz bekle be. Bir dakika, zırh gitti. Hı.
Böyle e, yüzlerdeki gibi en sona kadar git. Böyle böyle böyle.
Tamam, gidiyorum.
E, en sonunda da kel bırak kendine. Ya inşallah olur. Bunu
Amin.
Ha tamam. Kel bırak kendine.
Eliz bekle bekle, ben kele gelemedim.
Bir tanesine yanlışlıkla da olsa iki kere tıkla ve kel bırak.
Yaptım.
Tamam şimdi e, bu renk sen e, beni geçebilirsin istersen. Hepsinde böyle böyle hepsinde yap. Buradan geri kalan hepsinde yap. Tamam mı?
Nasıl gerek? Ha, yapayım.
Ama ayakkabı takma. E, aksesuar takma. Sadece onları da yap ve saç gibi e, onu sil sonra.
Ez bug'ının amacını söyle.
Çıplak olmak.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi çıplak olmak.
Ay masanın üstündeki e, defterler falan filan sallanıyor.
<laughs>
Renk parasızlarda bırak üstüne. Ben parasız yerinde. Tamam.
Sen üstte misin?
Hayır alttayım.
Ben altın sonlarına yakınım.
Ya. Renk bu arada e, altı e, şu mavi şortu tutturmaya çalış. Ya da böyle. Bir tane şortu tutturmaya çalış en altlarda.
Şort mu?
Hı hı.
Tamam.
Ben tutturdum.
Bir dakika.
Hmm, şimdi şapka var.
En alttan. E şapkaları da mı yapacağım?
Ama şapka koymayacağım. Şapkaların hepsini yapacağım. Sonra şapkayı sileceğim. Kulaklıkta da öyle, ayakkabıda da öyle. Hepsinde öyle.
Çok uzun sürdü.
Evet bu bak biraz uzun.
En sonunda şapkayı çıkarayım mı?
Ayrı eğer o evet. Hepsinde öyle yap. Ayakkabıda bile. Tamam.
Eldivende?
Eldivende de aynısı. Renk e, az olanlarda mesela eldiven sende kaç tane var? Bende bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bir, iki,
Bende dokuz tane var. E, e, dokuz tanesine de hepsine dokundum.
on beş tane.
Renk az olanların hepsine dokun. Mesela bende gözlük birazcık az var. E, hepsine dokunma fırsatı buldum.
Şu an ben ayakkabı yapıyorum, bekle.
Ben şu an e, şeylerdeyim, emziklerdeyim. Bende emzik çok az var. E, hepsine dokundum. Şimdi çanta. Ay bitiyor. Allah'ım inşallah olur ya.
Olmazsa battık.
Bu kadar uğraştık yani inşallah olur ha.
Ya gözlük bende çok var ha. Tamam az varmış, çok az.
Tamam şimdi çıkıyorum. Üç, iki, bir çıktım. Ya ooo.
Allah.
Aşkım ya. Kahretmeye.
Battık battık.
Bu kadar şey. Öf. İşe yaramıyormuş. Ya da ben
Boşuna uğraşma, battık battık.
Ay Allah ya. Öf.
Neyse arkadaşlar, benim bug'ıma geçti sıra. <laughs> Ya Elis ya.
Hadi.
Ben iki tane gösterebilir miyim? Bir tane gizli yer, bir tane ıı, bak.
Hayır. İkincisini e, benden sonra göster. Tövbe estağfurullah. Hayatımda bu kadar büyük ayıcık görmedim. Bu ne yapmış? Ayıcığı mı büyütmüş? Yeni gelen ayıcıklar bu kadar büyük.
Wait bulayıcı öyle Elis.
Ne?
Bu ayıcık böyle.
Ya yeni gelenler bu kadar büyük mü ya?
E sence bug'ımı... Hayır o yaşlı ya. E sence ben bug'ımı mı göstereyim gizli yerimi mi?
İstediğini göster. Bence gizli yer. Ya da bak bak bak.
Hmm. Hmm.
Bir kucak ya da kucaklayın.
Bir düşünmem lazım. Bir dakika unuttum. Bir bak düşünmem lazım bir dakika.
Ben de o sırada senin gösterdiğin bug'ı yapacağım.
Bug'ım yok. İki tane. Ne?
Ben de o sırada senin gösterdiğin bug'ı yapmaya çalıştım. Bu işe yaramıyor. Hmm.
Uçan lazım uçan.
Benim de çok... Hı hı. Benim de çok yükseğine
Ez benim bir tane bug'ım yok. İki tane gizli yerim var.
ee, bir tanesini göster şimdi.
Ya. Tamam. Yani gizli yer ama bir tanesi gizli yer ama şey yapıyor. Hmm. Nedir onun adı? Gizli yer ama etrafta dolaşıyor. Ha geliriz deneyelim.
Olmadı.
Yok olmuyor onda. Arkadaşlar bu bug'ı bu arada bug'lar videosunda İrem göstermişti.
Ben onun için gösterdim. Buglar videosunda bulunmalı yani. Hmm.
Neyse. Hadi gidelim.
Evet, etrafta dolaşan gizli yerimi göstereyim yoksa olduğu yerde duran video falan çekilmeli gizli yerimi.
Etrafta dolaşan.
Tamam.
Merak ettim ya. Neymiş o?
Gel.
Bak. Etrafta dolaşan yok. İlk defa duyuyorum.
Şöyle bir uçak var ya.
Ha.
Görmeyenler var bunu. Buna biniliyor muydu?
Biniliyor.
Arkadaşlar bunu görmeyenler var. Bazıları bunu görmüyor. Onun için göstermek istedim. Neyse bunu yapamıyoruz. Hadi senin bug'ına geçelim.
Benimki de gizli yer. Ya inşallah hala vardır o gizli yer. Ee, yoksa bir tane daha var.
Evet inşallah benim şu an düşündüğüm gizli yeri göstermez. Hadi Mero'ya gidelim biz. Gel Mero'ya.
Hangi gizli yeri düşünüyorsun sen?
Göstereceğim. Mero'ya gel.
Geldim.
Kucak. Kucak. Oh tamam, benimkinin orada değil. Nerede seninki?
Allah'ım inşallah vardır. Büyük geldi. Tamam. Hayır Allah'ım inşallah hala vardır o gizli yer. Diyerekten bakıyorum. Ama yokmuş maalesef. Ay, abi niye siliyorsunuz o gizli yeri? Allah'ım yarabbim ya. Neyse ben, e, benim bir tane daha gizli yerim var. Yok. Vazgeçtim yok.
Bana mı geç sıra?
Hı hı.
Tamam. <laughs> Allah. Arkadaşlar benim nedense bana böyle bug oldu. Onun için olmuyor. Bir dakika. Ezgi.
Gücak. Gücak.
Allah'ım inşallah hala duruyordur. Amin. Bekle Eliz.
Sen, sen bana göstermiştin galiba.
Evet göstermiştim. Ay Eliz battık battık, çok yavaş gideceğiz.
Renk suyun altından hızlı gidersin. Hadi çık.
Hı.
Ay karşıdan karşıya geçtim. Bu nasıl bir şey abicim ya Rabbim.
Arkadaşlar güncelleme geldiği için benimki de gitmiş. Şu denizin oradan evlere gitmeseydik olmazdı.
Aa, çıkamıyorum. Ayıptır admince. Niye çıktırmıyorsun insanı?
Eliz gel. Neredesin gel.
Aa, dur. Beni sakın benim yanıma gelme.
Kucak alacağım, neredesin? Neredesin Eliz? Kucak alacağım seni. Arkadaşlar. Eliz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Eliz?
Yok bir şey. Şu taşın altı gizli yer mi diye baktım da. Değilmiş.
Tamam arkadaşlar sıra sana geçti Eliz. Devam ediyoruz. Eliz günlerden ne bugün? Ha, Perşembe. Arkadaşlar pazartesi hırsız polis videosu gelebilir belki. Anca yüklenir. Biz çekemiyoruz da bir türlü. Çekmeye çalışıyoruz.
Yani bugün çekmeyelim diye sen değil miydin en sonunda?
Bugün çekmeyeceğiz ki zaten.
Yok benim bakım falan gizli yerim de yok. Hı.
Hmm, ne olabilir? Bulamadım bak.
Renk sürpriz kutu yerini gösterme olabilir mi?
Bir sonraki videoda.
E ama bu video da ona göre, onunla uygun.
Yok. Bir sonraki videoda sürpriz kutu gösterme videosu olacak.
O zaman videoyu kapatalım.
Gel İzmir'e. Arkadaşlar hadi diğer videoya geçin. Bir sonraki video geliyor. Yayında yayında. Bir iki dakika bekleyin, yayında olacak zaten.
Ay renk buradan. Renk bunu yap.
Hmm. Tamam.
Dur.
Bunu yap bunu.
Dur.
Gösteri videosu için almıştık bunu.
Bu be.
Onu da yaparız arkadaşlar. Gösteri videosu için almıştık bu dans Eliz, değil mi?
Hı hı.
Sanırım öyle bir şeydi. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Dikkat! Yemek yeme sesi içerebilir. Bay bay.